Vedat? Allah Allah. Nerede ki bu adam? Bakar mısın? Ee, Vedat Bey yerinde yok da nerede olduğunu biliyor musun acaba?
Vedat Bey sabah bir ara uğradı çıktı. Yemeğe gideceklerdi. Sonra aradı, eve gideceğini ve gelmeyeceğini söyledi.
Öyle mi? Teşekkür ederim. Eve mi? Ya nereden çıktı şimdi? Ya gider de o mektubu okursa ben biterim. Mahvolurum. Allah'ım Vedat inşallah o mektubu okumamışsın.
Anne ben hazırım, bir an önce eve gidelim. Seninle konuşmamız gereken şeyler var.
Ha, olmaz olmaz olmaz. Yat bakayım sen. Hah, yat bakayım, böyle benim içime sinmiyor. Ört bakayım üstünü de. Cansu kızım sen şimdi bir iki saat daha dinlen, tamam mı? Ben bir gidip geleceğim, bir işim var.
Anne ben gideceğim diyorum ya, bırak.
Kızım benim hiç böyle içime sinmedi. Senin en az bir iki saat daha dinlenmen lazım. Yat bakayım. Ben şimdi doktorlara söylerim, sonra gelir sana bakarlar. Hemşirelere de haber verdim. Bir yere çıkmak yok ha, tamam mı? Ben işimi halledip geliyorum. Hı.
Anne!
Of! Her şey bu Bora manyağının yüzünden. Öyle gözümü korkuttu ki Zeynep'e yaptıklarını itiraf edeceksin diye. Yoksa ben o mektubu yazar mıydım hiç? Oh benim aptal kafama. Ama ben nereden bileceğim böyle olacağını? Nereden bileceğim Bora'nın vazgeçeceğini? Tam her şeyden kurtulduk derken şimdi Vedat o mektubu okursa işte o zaman bittim. Mahvoldum. Ah! Ah! Allah kahretsin. Bir bu eksikti.
Aa, Zeynep?
Hocam kusura bakmayın, rahatsız ediyorum.
Estağfurullah canım, ne rahatsızlığı?
Esin Hanım'a bakmıştım ama.
Hmm, anladım. Şu merdiven meselesi. Geç, içeride konuşalım. Gel. Zeynep'ciğim sen şöyle geç otur, ben bize birer kahve yapayım. Tamam.
Yine neler çeviriyorsun sen Esin?